Topuklu ayakkabı giymek günah mıdır?
Deodorant caiz midir?
Bu kertenkele öldürme şekilleri, bunun sevapları ile ilgili kertenkele öldürmek sevap mı?
O kertenkele hakkında böyle bir, hatta bir, bir vuruşta öldürürsen yüz sevap, iki vuruşta olsa elli sevap gibi hadis-i şerifler de var saatli.
Melek uçar, uçar, uçar. Ben size onu anlatamam ki, anlatamam ki. Niye diyecekler? Onu anlatmaya çalışmak, onu anlatamamak.
O gün de Buda'nın doğum günüymüş. Ben de Buda'yı çok sevdiğim için çok çalışmıştım Buda üzerine. Çok zevkle geziyoruz. Bir Hindu mabetine soktular beni. Hmm. Hindu mabetinde filden bir kadının ayaklarını yıkıyorlar. Ama ben böyle bir şey görmedim Gülben Hanım. Böyle bir hürmet, böyle bir saygı, böyle bir edep. Sanki karşılarında Allah var, Allah'ı yıkıyorlar.
Saçları başları açılmış, elbiseleri üstünden alınmış, garip olarak girdiler Kufe'ye. Gözyaşı döktüler, çığlık çığlığa, tıpkı bizim gibi gözyaşı döktüler. Ama öyle insanlar da gelecek, Hazreti Muhammed Mustafa'ya iftira edecekler, küfredecekler, kötü söyleyecekler.
Şöyle bir soru var. Saça topuz yapmak caiz mi diye. Saça, saça topuz yapmak doğru değildir.
Hızma takmak günah mı?
Hizmet takmak doğru değil.
Fötürün, yani taktığım şapkanın, bunun sakıncası var mıdır?
Yılanların hangisi öldürülür? Engerek yılanı deniyor bunlara, biliyorsunuz. En şerli yılanlar diyor. Bunları öldürün diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Var, saç ektirmek caiz mi diyor.
Saç ektirmek caiz değildir.
Bu işi bilen adam birden vurması gerekir. Cine vurmuş olması için. Cin kaçamayacak yani. Böyle dayağı yiye yiye bazen çıkarlar. Dayak yemeden çıkanlar dayakla çıkarlar. Karanlıkta kalmamalı, siyah elbise giymemeli, evinde siyah veya kırmızı olmamalı. Şeytan siyah ve kırmızıyı sever. Düşünün yani mesela siz çocuğunuzun çalgıcı olmasını ister misiniz? Mesela çocuğunuz saz çalan, çalgıcı olsa, bunu meslek etse mesela, mesleği bu olsa ister misiniz? Veya siz mesela kızınızı böyle bir adama vermek ister misiniz?
Kocasına kütüyor, çekip gidiyor. Yanında yatmıyor. Melundur sabaha kadar, yanına gelince kadar. Ve bu kadın sabaha kadar teheccüd kılsa, kocasının bu hakkın yerinden dolayı vallahi cennete giremez.
Biz Arapça bilmiyoruz. Ahirette Arapça konuşulacak diyorlar. Bu işin aslı var mı? Ne yapacağız biz? Meleklerden dayak yeriz diyorlar.
Bana avukatlık ücreti verirse ben orada ona avukatlık yaparım.
Alimler orada da işe yarayacak değil mi?
<laughs>